Merhaba, ben Özden, çocuk ve ergen psikiyatristiyim. Bugün sizlerle yaygın anksiyete bozukluğunun çocuk ve gençlerde nasıl görüldüğünü konuşmak istiyorum. Yaygın anksiyete bozukluğu sürekli ve aşırı, duruma uygun olmayan endişe durumu olarak anlatılan bir kaygı bozukluğu. Bu kaygı bozukluğu aslında pek çok durumla karışabildiği için, akla gelmesi birazcık daha zor olduğu için tanı konulması oldukça geciken bir sağlık problemi. Aslında hani çocuklarda da görülme olasılığı olan bir durum. Fakat çocukların daha çok ortaya çıkarttığı yakınmalar birazcık hani yaş grubu gereği göz ardı edilebildiği için ya da dönem dönem bu yaygın anksiyetenin ortaya çıkarttığı durum kendiliğinden azalmalar ve yükselmelerle gittiği için tanı biraz geç konulabiliyor. Yaşla birlikte yaygın anksiyete bozukluğunun görülme sıklığı da artıyor. Yaşlılarda, yaş almış büyüklerimizde en sık görülen anksiyete bozukluklarından bir tanesi de yaygın anksiyete bozukluğu. Burada aslında önemli olan yaygın anksiyete bozukluğu için kişinin bir takım olası etkenler nedeniyle endişe yaşaması, bu olası etkenlerle ilgili yaşadığı endişeden sonra bununla ilgili çözüm bulmaya yönelik olarak zihninin sürekli olarak meşgul olması ve bu nedenle de günlük yapması gereken şeyleri yapmakta zorlanması. Ve bu durumun tanı kriterleri gereği bu yaygın olarak yaşanan kaygı, endişe ve bu endişeyle sürekli olarak meşgul olma, bu durumla ilgili olarak alabilecek tedbirler nelerdir ya da ne yapabilirim ben bununla diye ilgili düşünme durumunun en az 6 aydır sürüyor olması gerekli yaygın anksiyete bozukluğu diyebilmek için. Çocuklarla erişkinler arasında tanı koyarken farklılık yaratan bir durum var. Biraz sonra size sayacağım 6 belirtiden çocuklarda yalnızca bir tanesinin olması tanılama için, bu endişeye eşlik eden durumda tanılama için yeterli olurken erişkinlerde bunlardan en az 3 özelliğin eşlik ediyor olması gerekli. Nedir bu özellikler? Gün boyu devam eden ve günün büyük bir kısmında ortaya çıkan, neredeyse hemen hemen yaşantısında bu 6 aylık süreç içerisinde hemen her gün ortaya çıkan bir huzursuzluk durumunun olması.
Kolay yorulma, odaklanmada güçlük, kolay bir şekilde kızma, kas gerginliği ve uykuda bozulma ile ilgili özelliklerden yetişkinlerde en az 3 tanesinin, çocuklarda ve gençlerde ise bir tanesinin 6 ay boyunca bu yaşanılan endişeli duruma eşlik ediyor olması gerekli. Yaygın anksiyete bozukluğu tanısı koyabilmemiz için. Yaygın anksiyete bozukluğunun yaşam boyu görülme oranı aslında oldukça yüksek. %5-6'larda. Ama seyir gereği böyle bir sinsi ilerleme göstermesi ve bunun hani biraz önce de söylediğim gibi zaman zaman çok aktif halde olması, zaman zamansa işlevsellik üzerinde o kadar aktif etkisinin olmaması, kişinin günlük yaşantısının içerisinde aslında endişesinin de işe yaradığını düşünmesi bir savunma mekanizması olarak bunun devamlılığını ve doktora başvurmamayı gerektiriyor. Nasıl diyeceksiniz? Endişe nasıl olur da işe yarar? Bizim zihnimizde kendimizi korumaya yönelik olarak aslında ta çok eski zamanlardan beri zihin gelişiminin içerisinde olan bir şey var. Bu da eğer ben tehlikeyi fark edecek olursam bununla ilgili önlem alabilirim düşüncesi. Gerçekten de pek çok yerde işimize yarayan bir şeydir, değil mi? Biraz böyle baktığımızda görmüş olduğumuz şeylerle ilgili almış olduğumuz küçük önlemlerin bunları engellediğini fark etmemiz de bunu çok besleyen bir şeydir. Fakat yaygın anksiyete bozukluğunda yaşamın hemen her alanıyla ilgili ortaya çıkabilecek olan çeşitli sorunlara yönelik olarak bunlarla ilgili endişe yaşama sorunu var. Şimdi şöyle bir bakacak olursak yaşamdaki her alanda ortaya çıkabilecek olan zorlukları bizim düşünerek çözmemiz mümkün mü? Ama ben eğer saptayacak olursam bununla ilgili bir önlem alabilirim. Eğer bunun hakkında düşünmeyecek olursam da bunun hani bir şeyi var, ortaya çıkması aslında benim bunu yeterince düşünmememden kaynaklanıyordur gibi bir takım düşünceler bu kişilerin çevreyi çok fazla taramalarına ve kendileriyle ilgili bir takım önlemler almalarına yol açıyor. Daha sonra da ortaya çıkan bir farklı bir kaygı oluyor. Ah, ben çok endişeliyim ve bu endişeli olmam, çok endişelenmem bir zorluğa yol açacak. O kadar endişeliyim ki bu bende bir kalp hastalığının ortaya çıkmasına yol açacak. O kadar endişeliyim ki kanser olacağım bu endişe nedeniyle gibi. Endişe hakkında da endişelenme aslında bu zorlukta ikincil olarak ortaya çıkan durum.
Evet, endişelerimizin olması işimize yarıyor inancımız var. Bu nedenle de her şeye karşı çok alert durumda onu izliyoruz. Böyle fazla uyarılmış bir mekanizmayla bakıyoruz. Ama bir taraftan da bu fazla uyarılmış mekanizmanın bizimle ilgili bir zarara yol açacağını düşünüyoruz. Endişe hakkında endişelendikçe de bu böyle bir sarmala, kısır döngüye ve bazı davranışlarımızı son derece kısıtlamaya, pek çok şey hakkında aşırı önlemler almaya ve aslında yapabileceğimiz çok daha farklı şeyler varken bunu yapmamaya bizi götürebiliyor. Şimdi çocuk ve ergenlik döneminde bu çocuklarda görmüş olduğumuz bazı özellikler var. Bu özellikler de neler? Bu çocukların mükemmeliyetçi bir yapısı oluyor. Her şeyle ilgili çok ayrıntılı, çok uzun süreli düşünüyorlar. Bu da onların aslında bir işi hızlı bir şekilde yapmalarına da engel oluyor. Yavaş bitiriyorlar fakat bitirdikleri zaman son derece iyi bir ürün ortaya çıkartıyorlar, çıkartabilirlerse eğer. Güvence ve onay davranışı çok fazla oluyor. Bu iyi olmuş mu sorusunu ebeveynlerine sıkça soran çocuklar oluyorlar bunlar. Bu tabii ebeveynler açısından aslında birazcık bize danışıyor, soruyor diye desteklenen o mükemmeliyetçi yapıda öyle güzel yapar ki benim oğlum, kızım harika bitirir işini diyen yapı da aslına bakacak olursanız bunu destekleyen bir özellik haline geliyor. Bu çocukların bir özelliği daha var. Aşırı uyumlu çocuklar oluyorlar. Mesela şeylere girdiğinde, bir alışveriş merkezine gittiği zaman çocuklar genellikle ne yaparlar? İstediklerini bize gösterirler ve o istedikleriyle ilgili talepte bulunurlar, değil mi? Biz de onlara önceden ya da oradayken bir sınır koyar, alır ya da almaz, neyse uygun olan neyse ona göre ebeveyn olarak davranırız. Ama bu çocuklar mesela gösterdi size bir şeyi, hatta bazen göstermeden önce etiketine bakma gibi bir davranışta da bulunabilir. Çok istese bile o etikette eğer aileye yük olacağını düşündüğü miktarda bir para yazıyorsa, yok bu çok pahalı bunu almayalım der. Şimdi bir dakika, bu ailenin hoşuna gider değil mi? Ne kadar sorumluluk sahibi bir çocuk. Biz de yaşından çok da fazla düşünüyor diye hatta gururla da bunu söyleyebilirler. Fakat bu o yaş grubu için uygun bir özellik değildir. Çocuk burada isteğini net olarak belirtebilmelidir, değil mi? Bu kadar fazla, bu kadar ayrıntılı düşünmek orada o çocuğun işi değil, bizim işimizdir. Hani benim anlatmaya çalıştığım tutturan, isteyen, çok ısrarcı çocuk, normal çocuktur'u anlatmaya çalışmıyorum. Burada çocuğun düşünce yapısından aileye bunun ekonomik olarak zorluk yaratacağını düşünecek kadar küçük yaş grubunda bunu üstlenmesi, sahiplenmesinin Bu çeşit kaygıları, anksiyetesinin olmasının yaşa uygun olmadığını söylemeye çalışıyorum. Diğeri de mesela çok tutturma, diğer işte bunu istiyorum diye orada olay çıkartma da uygun değil. Ama istemesi, sonrasında da bizim vereceğimiz cevabı bekleyebilmesi, evet ya da hayırın bizden geldiğine göre kendini ona uyumlayabilmesi bizim beklentimiz. Bu aşırı uyumlu, sorumluluk çok fazla alan çocuklarda yaygın anksiyete bozukluğu için risk etkeni taşıyan çocuklar, gençler. Peki bu görülen zorlukla ilgili olarak çocuğumuzun yaşamış olduğu okulla ilgili ya da başka bir alanla ilgili, sizin sağlığınızla ilgili, kendi sağlığıyla ilgili ya da ortaya çıkabilecek olan diğer insanların yaşamış olduğu dünya sorunlarıyla ilgili bu kadar aşırı kaygılı, bu kadar aşırı bu alanlarla ilgili günlük yaşantısını etkileyecek kadar sıkıntısı olan, yani endişeli yapıdaki çocuklarla ilgili neler yapılabiliyor? Yaygın anksiyete bozukluğu tanısını düşünmek önemli ilk önce ve yaygın anksiyete bozukluğu tanısı konulduktan sonra endişe hakkında endişelenme ya da endişe yaratacak olan durumların gerçekçiliğini sorgulamayla ilgili bir terapi tekniği desteği alması bu çocuklar için çok çok kıymetli. Bilişsel davranışçı terapi, duygu, düşünce, davranışlar arasındaki herhangi bir olay karşısında ilişkiyi kurmamızı ve davranışsal değişikliklerle ya da düşüncemizin gerçekçi düşünce haline getirme konusunda bizim pratik yapmamızı sağlaması açısından yaygın anksiyete bozukluğunda da tedavilerde ilk tercih terapi tekniği olarak kullanılıyor. Bunun dışında yaygın anksiyete bozukluğunda kaygı giderici ilaçların kullanılması da özellikle serotonin geri alınım inhibitörlerinin kullanılması da oldukça yaygın. Ağır ruhsal sorun yaşayan ve hızlı müdahale edilmesi gereken durumlarda da özellikle iki tedavi tekniğinin bir arada kullanılması çok işe yarar. Sevgili aileler, sizlere düşen şeylerden bir tanesi de böyle aşırı kaygılı, sıkıntılı ve endişeli yapıdaki çocuklarınız varsa, bunların günlük yaşantısı da bu durumdan dolayı etkileniyorsa, lütfen tedavi almakla ilgili onları uygun branş alanlarına götürmeniz, özellikle bir çocuk ve ergen psikiyatrisiyle görüştürmeniz, onun ileride bu zorluğu yaşamaya devam etmemesi açısından çok çok sağlıklı bir yol olacaktır. Evet, bugünlük de bu kadar. Güzel, sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.